Can you just say hi to him? To my husband? Diego.
Diego.
Yeah.
Hi, Diego.
Thank you so much.
No, I don't speak French. Sağ ol. Fotoğraf çekelim mi?
Evet.
She has a gift.
Oh, thank you.
Allez, fais ta photo.
Yeah, please. Arkaya boşaltın mı?
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir hayranlarıyla buluştu. Yeni fotoğraf çektirdi işte. Mert Ramazan Demir sevenleri için Dizi Haberleri kanalı olarak sunuyoruz. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.